Avrupalı Domaniçliler tedirgin. Neden? Öncelikle Domaniç neresi? Ona bir bakalım. Domaniç, Kütahya'nın şirin bir ilçesi. Osmanlı Devleti'nin kuruluş adımlarının ilk atıldığı bir bölge. Ormanlarıyla meşhur. Tabii güzellikleriyle meşhur bir yerimiz. Peki Domaniç neden birdenbire Türkiye'nin gündemine oturdu? Domaniç, Kütahya'nın şirin güzel bir ilçesi. Alplere rakip güzellikte üstelik. Ancak birdenbire şu an Türkiye gündemine oturmasının nedeni bu güzel bölgede maden arama çalışması başlatılma kararı.
Dolandırıcılardan hep Evet, çok
Daha doğrusu karar yeni alınmış değil. Bundan on yıl önce Ankara'dan bölgede bakır madeni aramak için izin çıkartılıyor. Ancak on yıl içerisinde pek bir çalışma yapılamıyor. on yılın sonunda izin iptal olmaması için Kanada menşeli firmanın Türkiye temsilcisi kazı başlatma faaliyetlerinde bulunmak istiyor. Bunun üzerine önce vatandaşlar sonra da siyasiler bu bir doğa katliamı olacaktır diyerek tepki gösteriyorlar. Bu tepkilerini meclise taşımak için M H P milletvekili Ahmet Erbaş'tan yardım istiyorlar. Ahmet Erbaş da konuyu meclise taşıyor ve böylelikle Domaniç Türkiye'nin gündemine oturuyor. Bizim haberimiz Domaniç'in Avrupa'dan yükselen sesi. Domaniç Çevre Platformu'nun Avrupa sorumlusu yine bir Domaniçli olan Halil Şentürk konu hakkında mikrofonlarımıza bakın neler söylüyor.
Sayın Halil e, Şentürk, e, bir Domaniçli olarak son günlerde Domaniç'le ilgili alınan maden arama kararı ile ilgili olarak Batı Avrupa'daki Domaniçliler olarak e, buradan e, bu kararla ilgili e, sizin görüşlerinizi almak istiyoruz öncelikle.
Ee, ilk önce sizlere teşekkür ederim bu e, yayını e, yayınladığınız için.
Domaniçliler olarak Avrupa'da yaşayan, hele hele Almanya'da yaşayan e, Domaniçliler olarak bu güzel insanlarımızın ormanlara sahip çıkmasını cani gönülden buradan destek verdiklerini e, huzur içinde gördüm. Ormanları talan eden bu şirketleri, şirketi e, vahim bir şekilde kınıyoruz. Ve yapılan bu e, Domaniç Çevre Platformu DOÇEP'in e, kurulmasına da sebep oldu. E, bu güzel ormanlarımızı, güzel çevremizi, suyumuzu, tabiatımızı yok etmek isteyenlere karşı imza kampanyası başlatıldı. Biz bu Almanya'da olan Domaniçler olarak, Kütahyalılar olarak desteklerimizi vermeye çalıştık, verdik. Bu e, ön ayak olan, emeği geçen hepsine teşekkürlerimi bildiriyorum. Hayırlı olsun diyorum. İnşallah bundan sonra da bu yapılacak faaliyetleri yapmamaları için elimizden geleceği, gelen her şeyi yapmaya çalışacağız burada.
Evet. Peki bu Domaniç'le ilgili alınan maden arama kararıyla ilgili olarak siz Domaniç'e nasıl bir zarar vereceğinizi düşünüyorsunuz? Verici.
Bizim bir tarihi geçmişimiz var. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu olan Haymana'nın olması, Söğüt'ten orada Osmanlıların yayla olması, bir yaylamız var. Yaylalarımız, sularımız, ormanlarımız, güzel tabiatımız. E, buraları talan edecek olan şirketleri ne yapacağız biz şimdi? Yani gelip bizleri oradan kovmasınlar. Bizim vatanımız orası, toprağımız orası. Toprağı olmayan bir milletin vatanı olmaz. Bu şekilde, bu şekilde eğer biz e, ecdatımıza bir şeyler bırakmak istiyorsak, Osmanlılar olarak, Türk Devleti'nin vatandaşları olarak burayı, doğayı ve evlatlarımıza, geleceğimize nasıl Osmanlılar bize bıraktılarsa biz de onlara öyle bırakmak istiyoruz.
Peki bu, bu konuda e, Halil Bey, Batı Avrupalı Türkler olarak e, ekleyeceklerinizi de alalım son olarak.
Burada e, ekleyecek olduğum şeylerden biz bu e, Domaniç'te kurulan platformu destekliyoruz. Avrupalılar, Domaniçler olarak. İsmail Karakoyun'a, belediye başkanımıza, Recep Hocama, e, Turan, bu önemli hususlarda bu konuyu aydınlatan kimselerin yanındayım. Destek çıkıyorum, destek çıkıyoruz. Hepsine saygı sevgilerimi gönderiyorum. E, bundan sonra da maddi manevi nasıl destek verilecekse arkalarında varız.
Teşekkür,
Avrupalılar, Türk Domaniçleri yaşa, Avrupa Türk, Avrupa'da yaşayan Domaniçliler olarak.
teşekkür ederim.